Ben Trabzon Üniversitesi 4. sınıf öğrencilerinin İngilizce Öğretmenliği bölümündenim bu arada. 4. sınıf öğrencisi Süleyman ismim. Arkadaşım 3. sınıf öğrencisi aynı bölümden İngilizce Öğretmenliği. Bugün daha çok sizlere bilgi vermek amaçlı buradayım. Hani kafanıza takılan sorular vardır. Merak ettiğiniz noktalar vardır. Bu bölümle alakalı. İşte bu bölümü seçersek ne olacağız? Alternatifleri neler?
Var. Aslında biz gezi planlıyoruz da Trabzon Üniversitesi'ne.
Evet.
Görmek çok istediler falan. En uygun zamanı ayarlayıp biz direkt ziyarete geleceğiz.
Tabii ki hocam bize yardımcı olabiliriz. Biz ne iletişime geçersiniz hani bizim bölümü tanıtım konusunda biz yardımcı oluruz o konuda.
İnşallah, inşallah. Aynen.
Arkadaşlar şu an birazdan bir arkadaşımız daha gelecek.
Dinleyelim.
O da Samsun'dan geliyor. 19 Mayıs Üniversitesi'nden. O da aynı bölümde. O da sizlere kendi tecrübelerini anlatacak. Şimdi daha çok soru cevap şeklinde devam etmek istiyorum. Var mı sorularınız? Hani kafanıza takılan bir nokta var mı? Ya hocam ben bunlara çok takılıyorum. Orada bir sıkıntım var dediğiniz. Evet.
Hocam hazırlık muhabbeti.
Hazırlık arkadaşlar, şimdi doğru konuşacağım ben burada. Hazırlığı hepiniz okuyacaksınız. Kaçışınız yok bundan. Niye yok? Bunu söyleyeyim. Bir kere sadece Trabzon Üniversitesi'ne ait bir şey değil. Bütün üniversitelerde hazırlık zorunlu gibi bir şey. Yani şöyle diyeyim, 80 kişi girer sınava, bir kişi geçer. O da çok iyi olan. Yani eğer benim speaking'im çok iyi, ben çok güzel İngilizce konuşuyorum diyen varsa geçer. Ama yoksa geçirmezler. Tamamen speaking'e bakıyorlar. Yani yazılı sınavın çok bir önemi yok hazırlıkta. Ki zaten hazırlık okuyamazsanız o bölüm derslerini de alamazsınız. Çoğu zaten hepsi İngilizce dersler, İngilizce içerikler. Onun için konuşma ve dinleme beceriniz gelişmesi gerekiyor. O yüzden hazırlık okuyacaksınız. Okumaktan da kaçmayın. Çok da faydalı, çok da güzel bir sene olacak sizin için. Yani biz de okuduk. Hepimiz okuduk yani. Ben okumayanı görmedim yani. Atlayan çok nadir, birkaç kişi var.
Hacer Sena buradan mezun. Pandemi döneminde mezun olan öğrencilerimizden biri. Ömerler falan geliyordu ya, o dönemde. Hatta Ömerlerin sınıf arkadaşı. Buradan, sizden.
Tamam.
Aynı sıraları paylaştınız onunla birlikte. Aynen, bizim öğrencilerimizden.
Arkadaşım gelmiş. Şimdi onu da davet edeceğim buraya. Tamam.
Bu bölüm.
Sena.